Hoş geldiniz. <laughs> Bir cumartesi akşamından merhaba. Turşu sezonu açıldı. Mutfak dolu turşuyla. Göstereceğim şimdi onları. Bir kahve yapıp oturacağız ve sohbet edeceğiz sizlerle ama önce turşuları göstereceğim. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız ya? Harika gözükmüyor mu? Annem yapıyor bu işi. Heyecanlı bir şekilde turşuların olmasını bekleyeceğiz artık. Bakın karnabahar var içinde. Harika bir şey. Karnabahar turşusu mükemmel bir şey. Sırf onun için bekliyorum şu an. <laughs> Şimdi kahve yapalım. Artık havalar soğuduğu için sıcak kahve sezonu geldi. Filtre kahve çok seviyorum ben. Sıra harbiden marketten <laughs> filtre kahve almış. O yüzden evde bir sürü filtre kahve var. Şu açık en tazesini yapacağım. Sen içecek misin? Ona göre fazla yapacağım.
Ben çay demliyorum anneciğim.
Kahvemi aldıktan sonrasında şuraya yerleşecektim sizinle ama odama taşımam gereken birkaç kitap var. Onları taşıyayım. O sırada yeni gelenlere bir bakalım sizle birlikte. Dedim ki niye bekleyeyim? O yüzden bunlara bakacağız şimdi. Yerleştirelim. Burada da ışık çok kötü aslında ama o kadar çok kitap var ki yeni gelen. Hepsini göstermem gerekiyor size. <laughs> Ve çok çok merak ettiğim kitaplar da var içinde. Timaş'tan şöyle bir kitap gelmişti bu arada. Aşağıda olanları topluyorum. Birkaç tanesi yukarı çıkartmıştım zaten. Çünkü storylerde paylaşmıştım. Timaş'tan şöyle bir kitap gelmiş. Denizin Canavarları diye. Okuma listeme aldım bunu çünkü çok güzel bir kitaba benziyor. Epeydir de bir macera kitabı okumamıştım. O yüzden büyük bir merakla okuyacağım bunu. Çoktan yok olmuş türlerin ve insanlığın kaderinin büyüleyici kesişimi. Bu okuma listemde. Şimdi Deli Dolu'dan bir paket geldi bana geçen gün. Kocaman bir kargo. Ve o kadar mutlu oldum ki çünkü çok çok istediğim kitaplar vardı içinde. Öncelikle şöyle bir seri göstereceğim. Argos'taki Kanopus Arşivleri serisi. Şöyle 5 kitaplık bir seri. Şöyle pardon <laughs> şöyle göstereyim. İlk kitabımız Şikeste. Şöyle hatta arka kapağını bir paylaşmak istiyorum. Durdurup okuyabilirsiniz buradan. Kendisi Nobel ödüllü bir yazar ve o kadar iyi isimlerin <laughs> yorumları var ki kitabın arkasında. Serinin diğer kitaplarında da aynı şekilde. Çok merak ettim yani. İlk kitabımız Şikeste. İkinci kitabımız Evlilikler. Üçüncü kitabımız Sirius Deneyleri. Dördüncü kitabımız Gezegen 8. Ve son kitap Duygusal Ajanlar isimli şu kitap. Çok merak ediyorum bu seriyi. Deli Dolu'dan gelen 2, 4, 6, 8 kitap kaldı. Bunları göstereceğim şimdi. Patrick Ness'ten Gökyüzümüzde Okyanus isimli bu kitap gelmiş. Bunun içi o kadar iyi ki şöyle bir göstermek istiyorum.
Bakar mısınız? Kitap ne hakkında diye sorarsanız şöyle anlatabilirim. Moby Dick'in alabora edilmiş bu güzellemesi, ödüllü yazar Patrick Ness'in ve şairane sanatçı Rowena Kain'in ellerinde can bulan epik bir hikaye. Çok merak ediyorum. Kitabı çok kısa bir zaman içerisinde okuyacağım. Ardından Cesurlara Davet isimli şöyle bir kitap var. Bunların baskısı çok iyi bu arada. Birkaç kitap daha var böyle. Şöyle göstereyim içini. Kapak kalitesi çok güzel, kağıt kalitesi çok güzel. Gerçekten çok beğendim. İsviçreli genç bir yazarmış kendisi ve ilk kitabıymış. Bu baskıda iki kitap daha var. Onları da göstereyim hemen. Biri Uykuya Yatanlar. Şöyle. Diğeri de Geviş Getirenler Zamanı. Daha sonra çok yerde gördüğüm ve çok da merak ettiğim bir kitap gelmiş. Paul Lynch'in Peygamberin Şarkısı'nı yollamışlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok merak ediyordum bu kitabı zaten. Bir de onun Denizin Ötesinde isimli bu kitabını göndermişler. Umuyorum ki çok yakın bir zamanda tanışacağım bu yazarla da. 2023 Booker ödüllüymüş. Merak ediyorum. Bakalım. <laughs> Çok heyecanlandırmıştı bu kargo beni. Bir diğer kitabımız Yolcu. Onu da şöyle göstereyim. Arkasını okumak isterseniz şu şekilde. Bir diğeri ise Orhan Berent'ten Clark'ın Dorutayları isimli bu kitap. Sevgili Deli Dolu, çok teşekkür ederim bu kitaplar için. Beni çok heyecanlandıran bir diğer kargoya geldim. Şöyle ki bir önceki video zaten okuduklarım videosuydu. Orada Sarı Yüz'ü okuduğumu ve sevdiğimi söylemiştim. Üstüne konuşmuştum epey de. Kuang'ın yeni bir kitabı çıktı. Şu kitap. Ve sevgili İthaki Yayınları bana bunun düzeltilmemiş okuma kopyasını göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Yani ben ki çok severim böyle garip garip ilk baskıları, hatalı baskıları vesaire toplamayı ve bunları zaten sevdiğim kitaplarda ve yazarlarda yapmayı çok seviyorum. Üstüne bir de şöyle bir şey geldi ve benden mutlusu yok şu an gerçekten. Şu şekilde kitaplığımda duracak. En kısa zamanda da okumak istiyorum. Bir de Babil'i de alacağım çünkü onu da çok övmüşsünüz o videonun altında. Mutlaka ama mutlaka okumam lazım. Bir de İthaki Yayınlarından iki kitap daha gelmişti. Arif Ergin'in iki kitabını göndermişler. Biri Gizlenen. Şöyle göstereyim. Diğeri ise Tekvin. Bu kitaplar hakkında çok güzel yorumlar okudum. O yüzden çok da merak ediyorum. Bu kargo ilk geldiğinde normalde bu ikisi tek halde gelmişlerdi. Annem dedi ki kitap mı var içinde? Dedim ki evet. Ne olduğunu söyleme dedi. Ben de okuyacağım. Hani şansıma ne çıkarsa falan. Ben de ya bunu bekliyorum ya da Deli Dolu'dan birkaç kitap bekliyorum. Bir baktım bunlar çıktı. Annem de kurcaladı biraz. Çok hoşuna gitti. O da okuyacak bunları. Merak ediyorum ben de ikisinin de şöyle arka kapaklarını göstereyim size. Türk yazarları da elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. O yüzden yeni bir yazarla tanışalım. Bu sene bence güzel olur. Şimdi kahvem de olmuştur. Aşağı inelim. Ben kitapları gösterirken annem <laughs> turşuların son işlemi yapılmış.
Annem de kliniğin koridorundaki tabloyu yapmaya başladı ama spoiler vermeyeyim size. Şu ucundan vereyim. <laughs> Sürpriz olsun bu sefer. Şimdi geldim oturdum <laughs> buraya ama normalde ben dün vlog çekecektim aslında. Ama geçen haftalarda bir eğitim aldım ben. Kendi mesleğimle alakalı. O eğitim 3 gün sürüyor. Ben 3 gün peş peşe zannediyordum. Ve hani dün çekebilecektim vlog ama öyle değilmiş. Yani bir gün var, sonraki akşam yok, sonra var gibi. Dün vardı ve cumartesi akşamı yok, pazar akşamı var. Normalde derslerde kayıt oluyor aslında ama hani online'da girmeyi daha çok seviyorum. Kafamda bir soru varsa sorabiliyorum çünkü o an çok daha rahat bir şekilde. O yüzden dün çekemedim. Sonra o gün gündüz çekeyim dedim. Gündüz de spora gittim. Sonra oradan gittim. Esmoş'un cumartesileri de okulu var artık LGS senesinde olduğu için. Onu spordan çıkınca onu aldım. Dönerken Hümeyra aradı. Hümeyra'ya bir kahve uğradım. Geldim. Sonra annem Esmoş'u antrenmana götürecekti. Bu sefer yemek falan olaylarını yedim birazcık. Bir şeyler denedim. Bulgur pilavı yapmayı ve tarhana çorbası <laughs> yapmayı denedim bugün. Doyduk. Sıkıntı yok. Sonra bir baktım akşam olmuş ve dedim ki bir akşam vlogu olsun o zaman bu. Kamerayı açmadan önce de podcast'imi kaydetmiştim. Bu bölümü editleyeceğim şimdi ama kapağı hazır değil bu bölümü. Onu hazırlayacağım bu vlogda. Bir yandan da sesli kitap falan açıyorum ben. Dizi falan da açtığım oluyor ama bu sıralar Gazap Üzümlerini bitirmeye çalışıyorum. Gündüz vakti elime alıp kendim okuyorum. Akşamları da bu tarz işleri hallederken sesli kitap olarak açıyorum ve şu an şeydeyim. Şuradayım. Göstereyim. Gözüküyor mu? Yani kitap epey bitti aslında. Sonlarına yaklaşıyorum gibi gibi. Seslendirmeyi de sevdiğim için ve aynı kitap olduğu için direkt hani iletişim yayınlarını okuyorum ben. Buradan dinliyorum. Güzel oluyor. Bölüm neyle alakalı diye soracak olursanız birazcık şey konuştum. Hani bu el alem ne der diye çok düşünüyoruz ya, ya da onlar bir şey demeden biz ya derlerse, şöyle derlerse diye çok düşünüyoruz. Bunlar hakkında konuştum biraz. Epeydir kafamda olan bir soruydu. Geçen gün günlükleri karıştırırken hani bölüm ne yapsam diye not alıyordum. Birkaç cümle gördüm, yazdım ve dedim ki tamam, yani bunun hakkında kesin konuşmamız lazım. Onları konuştum. Tatlı bir sohbet oldu. Hala bunları sadece günlüğüm biliyordu podcast'ini dinlemediyseniz şuraya bir yere bırakıyorum. Mutlaka size uygun bir bölüm bulursunuz bence. Yani hepimizin hayatının belli dönemlerinde dert ettiği <laughs> şeyler bunlar. O yüzden seviyorum podcast'ımı. Kaydetmeyi de çok seviyorum. Onunla uğraşmayı da çok seviyorum. O yüzden çalışalım birazcık artık. İçimden geçen şey şu. Başkalarının kafasındaki hayatı yaşıyor gibi hissediyor. Yani sanki görünmez bir çizelge var.
Bölümü editledim. Duygusal biriyim şu an. <laughs> Güzel oldu. <laughs> Bu arada ay bardağım düşmüş. Bu defterlerim hep yanımda ya. Göstereyim yine. Çünkü yine yorumlarda çok zorluyor. Benim ajandam Hobonichi 25 ajandası bu. Dikey ajandadan. Dikey değil de boyut olarak <laughs> hani ince. Bu da Prev defterim. Bu arada epey yani yarıladım gibi bunu. Şu kadarlık kullanmışım. Bittikçe yenisini alıyorum. Çok seviyorum. Bir önceki defterim de buydu. Bana uğur getiriyor gibi hissediyorum Prev defterlerim. Çok iyi geliyor. Kendime her sene böyle bir hediye alıyorum. Bir sene de sürmüyor gerçi bitmesi. Yani çabuk bitiyor çünkü ben her şeyi buna yazıyorum. <laughs> Şimdi çok açamıyorum içini ama şöyle bahsedeyim. Ben bu her şey defteri mantığını seviyorum. O yüzden çabuk bitiyor zaten. Neler yazıyorum? Kafamda bir fikir varsa yazıyorum. Bazen video planlama, hani şunu çeksem bunu çeksem gibi planlamaları yazıyorum. Kafamda bir metin oluştuysa taslağını buraya döküyorum. YouTube için de böyle, podcast için de, Instagram için de. Yayın evindeki işlerle alakalı çok fazla not alıyorum. Eğitime girdiysem yine bu defteri kullanıyorum. Her şey bunu kullanıyorum. Bir şeyler çizesim geliyor, yine bunu kullanıyorum. İyi geliyor bana. Her şey için kullanabildiğim ve hayatımın her alanı için kullanabildiğim bir konfor defterimin olması iyi hissettiriyor bana. O yüzden çabuk bitiyor zaten. Çünkü ben kalem kağıdın gücüne çok inanan bir insan olduğum için bu kadar dijital bir çağda buna hala inanıyor olmak da <laughs> zor bir şey gerçekten. Ajandamı hala çok fazla kullanıyorum. Ama bu değildir ki dijital hiçbir şey kullanmıyorum. Ben Google takvimi aktif olarak kullanıyorum. Meslek hayatımda da kullanmaya devam edeceğim. Özellikle klinik açıldıktan sonra randevu kısmı tamamen Google takvimimle eş zamanlı olacak. Sistemde randevularımı girdiğim her şey benim Google takvimimde gelecek. Çünkü ben bu düzeni seviyorum. Toplantı olduğunda vesaire zaten ajandamda oluyor. Bir de telefonuma kaydediyorum bu tarz böyle saatli şeyleri. Özellikle randevu şeylerini falan derken <laughs> pazartesi günkü randevumu hatırladım ve onu bir saatini tekrardan teyit ettim. Hastaneye gideceğim pazartesi günü çünkü dehşet bir bel ağrım var. Birkaç haftadır çekiyorum onu, hatta 1-2 aydır. Geçenlerde ben şöyle bir şey <laughs> yaşadım. Anlatacağım bunu burada ama çok üzücü yani. Tam 1 Eylül'de gerçekleşiyor bu. Şöyle ki olayı birazcık baştan alıyorum. Ben 1 Eylül sabahı kendime bir masaj ısmarladım. Ne zamandır gitmek istiyorum masaja ve en son doktora gittiğimde bana dedi ki sen böyle güzel bir medikal masaj yaptır belin için, sırtın için. Ben de gerçekten 2 senedir gideceğim yani. Hep bir şeylerden ertelendi durdu. Ve bunun randevusunu aldım.
Aynı akşama da abimlerle birlikte spora yazıldık biz. Akşam yoga dersimiz var. Aynı güne denk geldiler yani, yapacak bir şey yok. O gün de olayları biraz bağdaştırmanız adına şöyle anlatayım. 31 Ağustos'ta ben 200.000 takipçiye ulaştım Instagram'da. Tatlı bir andı. Yani mutlu oldum bir anda. Şimdi cepte bu bilgi. 1 Eylül sabahı ben masaja gittim ve normalde gerçekten hapşırırken, öksürürken tutamıyorum belimi. Çöküyorum yere. O kadar kötü bir durumdayım ki. Oturup kalkarken belim ağrıyor. Yere düştüyse bir şey eğildiysem dehşet belim ağrıyor. Uyanıyorum belim ağrıyor. Uyurken belim ağrıyor. Hep belim ağrıyor yani. Neyse. Ben de sabah gittim masaja. Kese köpük masaj yaptırdım. Harika bir şey kese köpük yani. Harika bir şey. Neyse. Sonra masajdan çıkınca psikolojik olarak da bilmiyorum ama orada masaja gittiğim yerin çok yakınında oturuyordu Hümeyra arkadaşım. Ona kahveye geçtim ve o kadar iyiyim ki yani eğiliyorum, kalkıyorum, harika hissediyorum kendimi. Diyorum ki yani 3-4 ay önceki Zeynep bu. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Gayet sağlıklı bir vücut. O kadar mutlu oldum ki size anlatamam. Sonra normalde hani birazcık da üşeniyordum yoga dersine gitmeye akşamkine. Sonra baktım ben çok iyiyim. Dedim ki bir de böyle tatlı bir yoga yapayım üstüne. Birazcık esneteyim vücudumu. Çünkü hep oturuyorum, hep oturarak çalışıyorum. Akşam yogaya gittim. Yoga dersi bitti. Ben zaten çıkarken böyle belimde bir ağrılar hissetmeye başladım. Dedim ki acaba çok mu zorladım kendimi? Sonra kaslarım tabii sıcak hala, bir sıkıntı yok. Esma Hümeyra'daydı o sırada. Eve geçerken Esmoş'u da ondan alacağım ve eve geçeceğim. Ben arabaya bindim. Benim kaslar soğudukça bir ağrı yüklendi bana. Böyle bir ağrı yok ama hani öncekilere şükrederim yani, öyle bir ağrı. Sonra gittim, Esmoş'u aldım. Orada ama arabayı sürüyorum ama eve nasıl geldim yani bir ben bir Allah biliyor. Öyle bir ağrı vardı belimde. Sonra eve geldim. Bahçe kapısından girdim. Evde hiç ışık yok. Kapkaranlık ışık yani. Normalde annem de evde. Sonra gidiyorum. Arabadan indim. Böyle dizlerim tutuyor. Yürüyemiyorum yani. Böyle bir son bir canımla girdim bahçeye. Verandaya doğru yürüyorum. Oturacağım. Yani tek istediğim şey kendimi sandalyeye atmak. Böyle tam o basamağa çıktım. Verandaya kendimi atacağım. İçeriden böyle bir ışıklar, maytap ışıkları geliyor. Bir baktım annemle Lena Hanım, yan komşumuz. Çok çok severim onu da. Pasta almışlar. Üstünde 200 yazıyor. Ve videosu var. Annem de video çekiyormuş bir yandan da. Halimi görseniz o kadar üzülürsünüz ki bana yani. Çünkü gerçekten çok zor. Ayakta zor duruyorum. Ve o an ayıp da olmasın diye sonuçta böyle çok tatlı bir şey düşünmüşler. Teşekkür ederim diyorum falan. Mumu üflemeye çalışıyorum ama ne suratımda renk var ne böyle bir canım <laughs> var. Yani çok kötüyüm. Sonra dedim ki ben hiç iyi değilim. Oturacağım hani kusura bakmayın. Attım kendimi koltuğa ve kalkamadım. Kalkamadım. Kaldım öyle. Kalkamadım. Beni yürütmeye çalışıyorlar. Tutmuyor. Bacaklarım yok yani. Hani ayağa kalkmaya çalıştığım gibi öyle bir ağrı giriyor ki belime. Yığılıyorum yere. Çok kötüydü. Bu sefer benim psikolojim <laughs> bozuldu. Yani çok moralim bozuldu o an ve bir sürü şey kafamda, kendime çok üzülüyorum ediyorum. Ağrı zaten çok kötü. Ağlıyorum yani o an sadece. Sonra abimi çağırdık.
Bir canavliyle böyle bir attık beni arabaya ve acile gittik. Ağrı kesiciler bilmem ne verdiler de yine çok kötü bir halde döndüm eve. Birkaç gün dinlendim ve sonra tekrardan eski rutindeki ağrıma döndüm. Buna da şükür yani, gerçekten o günü hatırlamak bile istemiyorum. Ve başka bir doktora bir daha randevu aldım. Çünkü bu sorun artık bitsin istiyorum. Böyle bir ağrı yok. Artık yeter yani. Oturup kalkarken günümün her dakikasında belimde bir ağrı var ve hiç mutlu değilim bu durumda. Umuyorum ki bir çözüm olsun, bir şey olsun, bir şeyler yapayım ve kurtulayım bu ağrıdan. Pazartesi günü gideceğim bakalım. Nereden nereye geldim ya? Ajanda falan diyordum. Birazcık sohbetli bir video oldu. Evet, benim bütün vloglarım böyle oluyor. Sadece konuşuyorum yani. Ne yapayım, ben de böyle seviyorum. Şimdi ne dedim? Dijital ajanda da kullanıyorum. Çünkü o önceden bir yarım saat önceden bir alarm vermesi iyi geliyor bana. Bir bildirim geliyor, hatırlıyorum ediyorum. O yüzden o açıdan kullanıyorum dijitalde. Ama en çok tabii ki de eski usul devam ajanda kullanmaya. Şimdi kapağa geçiyorum.
Tom gittikten sonra Ruthie sağlık tesisinin kapısından içeri şöyle.